Kaşar kaçma. Teşekkür ederim. Ben de onları böyle yiyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha tavuk bulursam afiyetle yiyeceğim ama tavuk kalmamış bugün markette. O yüzden ben de tekrar günlük rutinimi çok yapamadan aşağı ineceğim arkadaşlar. Şöyle. Lütfen. Ortada kalmayayım lütfen. Lütfen. Dünya rekoruna hoş geldiniz arkadaşlar. Şanssızlıklar speedrun'una hoş geldiniz. Ama azimle sıçan betonu delermiş. Şimdi kakamın gelmesini bekliyoruz. Süreç ilerledikçe size haberdar edeceğim. Gün 3 hala varamadım. Gün 5 hala varmaya çalışıyorum ama elim bir tık acıyor. Gün 30 biraz ışık görmeye başladım arkadaşlar. Bir aydınlık.